Peki ben senin beni sevip sevmediğini nereden anlayacağım? Yıldızlara mı bakacağım? Fallara mı inanacağım?
Ne kadar daha sevebilirsin ki Ali'yi?
Sen ne kadar sevebilirsin ki beni?
Ölüm, ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Demiştim ya Elif. Artık vazgeçtim. Ölmeye geldim. Sana geldim.
Abi. Polat abi. Polat abi. Polat abi. Abi. Abi.
Neden o kızla nişanlandın?
Her şey yalan Elif. Benim hayatımdaki her şey yalan. Tek gerçek sensin.